Esenyurt'ta bir sokak düğününde ortalık savaş alanına döndü. Yan sokakta çıkan kavga düğüne sıçradı. Korkudan bayılanlar oldu. Arbedede iki kişi bıçaklandı.
İki el silah sesi geldikten sonra düğün iyice bozuldu.
Damat şokta. Çünkü en mutlu günü karakolda bitti. Düğünde kavga çıktı, iki kişi yaralandı.
Tanımıyoruz. O davetsiz yok, düğünden birileri değil. Ben düğünün damadı olarak yani ben o kadar mağdur oldum.
Esenyurt'taki bu düğün güzel başladı, kabusla bitti.
Burada kavga çıktı. O buraya doğru koşunca bizim düğüne sıçradı.
Bu sokakta kavga edenler iddialara göre düğünün olduğu sokağa geldi. Ancak o esnada düğündeki davetliler kendi yakınlarına bir saldırı olduğunu düşündü ve olaya müdahale etmek istedi. Ancak o kavga daha da büyüdü.
Düğünde 500-600 kişi olduğu için herkes aşağı doğru koştu.
O anlarda kiminin elinde silah, kiminin elinde bıçak, kiminin elinde de sopa vardı. Davetliler o esnada buradakiler zarar görmesin diye seferber oldu.
Korkudan baygınlık geçirenler de oldu. Kavgada iki kişi de bıçaklandı. O saldırganlar koşarak kaçtı. Erkek ve kız tarafı da peşlerine düştü. Çok geçmeden ekipler geldi, yaralılar hastaneye kaldırıldı. Polis şimdi saldırganların peşinde.